Arkadaşlar bugün sizinle birlikte canlı yayın açtım ve e, bugün Minecraft'ımdaki dünyayı size tanıtacağım. Merak edenler olabilir diye belki abi senin dünyan e, nasıl diye. Hemen başlayalım. Buradaki kule kuleyi yapmam amacım buraya parkur koyup buradaki blokları zümrüt blok, demir blok, lapis blok ve altın blok E, alıp buraya da sandık koyacaktım, şu e, redstone koyduğum yere. Sandık koyacaktım ve kendime eğlenceli bir şey yapmayı düşünüyordum. Şu pistonlarda parkur yapıyordum, zıplıyordum böyle, bir dakika. Anda şöyle zıplıyordum. Hop hop. Diğerinden atlıyordum.
Canlı yayın.
Buradan da diğerine atlıyordum. Ondan sonra da buraya böyle karma karma karışık bir şey yaptım. Onu geçelim, o önemli değil. Kale yaptım. Buradan böyle geçebiliyoruz.
Merhaba Eray.
Ondan sonra merhaba. Ondan sonra bu iskelelerden de bildiğimiz, herkes biliyor zaten bunu. İnip çıkabiliyoruz. Merdiven kullanmadım.
Villamız nerede Eray Bey?
Villayı göreceğiz şimdi sıra sıra hemen. Şimdi ondan sonra trenim var.
Burada trenimiz var.
Treni de göstereyim.
Tren hıp hızlı. Uçuyor.
Tren yarı yayında gider, uçmaz. Villam da şurada. Ona sıra gelecek, merak etmeyin. Giden arabam da var. Bazen de deney denedim burada. Bazı izlediğim videolardaki deneyleri de denedim. Ondan sonra ee, şöyle bir dakika. Böyle bir böyle bir tren yolum var.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup unutmayın.
Ondan evet. Siz seni dinliyoruz.
Kana <laughs> kanalımıza abone olmayı unutmayın ve like atmayı ve bildirimleri açmayı.
Evet. Şimdi ise yaptığım
Bir de canlı yayınımıza devam ediyoruz.
evet şimdi ise yaptığım Türk bayrağı ve filama yapmıştım. Türk bayrağı filama. Şuraya da bunu asayım isterseniz. Şöyle.
İki tane oldu.
Evet, bir şey olmaz zaten, ben güzel görünsün diye öyle yaptım. Böyle filama yaptım.
Biz Türk'üz o yüzden.
Türk bayrağı filama. Evet. Buraya da bir tane e, şey kahve bu.
Ve yaptığını anlayamadım.
Kahve bu. Bu da yemek tabakları. Bu bak bu kase. Bu da hani yavaş yavaş eriyen tabaklar var ya, o bu da. E, bu süt, bu süt, bu süt, bu be.
İçebiliyor musun?
Hayır. Bu süt, bu da kahve. Bu da kahve. Üstündeki beyaz şeyler de şu e, şey var yani böyle süsü. O. Ondan sonra cığıma da e, şöyle bir ışıklandırma sistemi var. İçinde böyle tren dolaştıkça oraları aydınlatıyor. Ondan sonra
Şuraya bir şey yazmışsın.
onu göstereceğim. Bu arada köyüm de var. Açtım şu an. Şu Sus. Şu köyün girişi için iki saat uğraştım. Şu dekor için iki saat uğraştım. Bir de üstüne iki kat yaptım ya. Onun için bir de iki saat uğraştım.
Ne yaptın?
Tam dört saat var.
Şu kapı köylüler çıkmasın diye böyle bir şey yaptım da hiçbir işe yaramadı galiba. Ses çıkarma. Sonra bu kapı için bir on beş dakika falan uğraştım. Biraz uzun sürdü. Ya ses çıkartma ya. Bir de osuruyormuş gibi ses çıkarıyor. Sonra köy yaptım böyle demirci evi, kale, bu altın ve şu demir yer köyleri uyuma yeri. Köye çok kötü bir yer oldu galiba.
Bir yukarıya çıkıp bakak en aş.
Ondan sonra şu yazıya bakalım. Bu yazıda Eray, Baki, Eymen sizi seviyorum yazıyor. İsterseniz yukarıdan göstereyim. Bakın.
Ya beni niye yazmadın?
Eray, Baki, Eymen, Emir nerede hani?
Emir, e, Emir bilmiyorum unuttum.
Beni niye yazmadın? Beni niye yazmadın?
Onları sizi unut. Böyle Eray, Eymen, Baki sizi seviyorum yazdım. Hadi geçelim diğer şeyimize. Işın yolu. Şu gördüğünüz ışıklar bildiğin ışık hızında gidiyor.
Bir şey diyeceğim.
Bir yapak mısın?
Ey. Bir dakika bir şey diyeceğim. Arkadaşlar.
Yalnız canlı yayınımızın bitmesine çok az kaldı. Bu da böyle tekneyle zaten buzun üstüne gideceğim.
Arkadaşlar bir dakika şunu en yukarıya çık bakak bir. En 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 yukarıya çık. En yukarıya çık bir.
Bu da villam. Zaten içinde bir şey yok. İçinde bir şey de yok. Havuz. Elitre şu büyük yer.
En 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 yukarıya bakalım nasıl bir şey yapmışsın.
Bu kadar büyük bir haritam var. Şu kadar büyük bir haritam var.
Ama bunlar için kaç saat uğraştın Eray Bey?
Hepsi için neredeyse on iki saat.
Yüz. on iki saat.
on iki saati geç on dört. Şu köyü yapmam ömrümü aldı. Köy yapmam ömrümü aldı. Bak ömrümü diyorum. Neyse kaydı sanırım durduracağım. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Kanal, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Canlı yayınımız bitmiştir. Like atmayı ve zil
Ve bildirimleri açmayı.
Bir dakika arkadaşlar.
açmayı unutmayın.
Bak Eray.
Bitti.
Ayşe Sultan.
Baki bu, bu üç arkadaşımızla beraber çok güzel videomuz var. Görüşmek dileğiyle.
Bir de Ayıcık.
Hoşçakalın. Bay bay.
Ayıcık.
Evet ayıcığımız da var. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.